Gece saat 1.30'da kalkıp nereye gittiğimizi biz biliyoruz. Gece gündüz yanımızda, kendisine bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Evet, Sayın Başkanımıza gerçekten teşekkür ediyoruz. Sadece Akören'imize ciddi katkıları var ama Konya'mızın hem teşkilatlarını hem ilçe teşkilatlarını gece gündüz demeden sık sık ziyaret edip katkıda bulunuyorlar. Allah razı olsun. Sayın Başkanımızı yolcu edelim ama belediye başkanımızı 2 saniye daha tutalım. Biz teşekkür ederiz. Remzi Başkanım, çok teşekkür ediyoruz. Saygılar. Evet, şimdi hediyelerini almak üzere. Evet, Konya Ülkü Ocakları Başkanımız Türker Türkoğlu Beyefendi'yi sahneye arz ediyorum. Buyursunlar efendim.
Bile dize gelir bu diyarda, bu diyarda. Dağlar bile dize gelir bu diyarda, bu diyarda. Bu diyar.